Herkese selamünaleyküm. Tepegöz dedektör ve görüntüleme sistemlerinden merhaba herkese. GTR bayisi olarak Ordu'da hizmet vermekteyiz. Alan tarama modellerimiz GTR Combo 3 tane takımdan oluşuyor. Çubuklarım 3 çubuk modelinden oluşuyor. Altın, bronz, gümüş, boşluk full modeldir. Gladiator GTR 9 aynı şekilde bu tekli sistem, tekli çubuk, altın, gümüş, bronz, boşluk şekilde. Gladiator GTR 10 bu da aynı şekilde altın, gümüş, bronz, boşluk modu en çok tutan modelimiz. GTR Gladio, GTR 8 yani çift sistemlidir. Hem çift çubuk, şu şekil çift çubuklu antenli yani, hem de tek antenli olarak kullanabiliyorsunuz arazide. Bu da iyon alan taramamız. Gazlanmış, oksit yapmış yerlerde iş yapar. Sonradan koyma ürünlerde asla bir şekilde işlem yapmaz. Bu da altın, gümüş, bakıra gider. Herkese hayırlı işler.